Özellikle iklim değişikliği ve son Ukrayna-Rusya savaşında değerli Hazırım gördük ki sürdürülebilir tarım ve ülkelerin kendi kendine yetebilmesinin ne kadar önem arz ettiğini bir kez daha bize kanıtladı. Bizler de bunu öngördük ve üniversitemizde Trakya Tohum Vadisi Araştırma Uygulama Merkezi'ni kurduk. Bu bağlamda da İsmet Hocam ve arkadaşları, kıymetli akademisyen arkadaşlarımız, çeşitli güzel çalışmalar, lisansüstü öğrencilerimiz hakikaten çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Şu anda bizim 13 çeşit tescil edilmiş tohumumuz var. Ve Türkiye'de bunu da söylüyoruz, iddia ediyoruz ve ispatlıdır. Başka bir ziraat fakültesi yok. Hakikaten bu kadar güçlü ve üreten bir ziraat fakültesi yok. Bununla da gurur duyuyoruz.
Mesela biz 5-10 yıl önce Nisan'da nasıl bir hava gidecek, ne olacak bunları en azından önceden tahminleyebiliyorduk ama günümüzde bu iş zorlaşmaya başladı. Artık bunun meslek haline gelmesi lazım. Çünkü mesela Nisan'da gelecek bir düşük sıcaklık sizin bütün planlarınızı alt üst edebiliyor ve tahminlenmesi zor tarla bitkilerinde. İşimiz gün geçtikçe biraz daha zorlaşıyor. Ne demek bu? Tarıma daha iyi öğrenmemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Artık tarım riskler altına girmeye başladı. Çünkü bu kadar insanı doyurmamız lazım. Risk altına girmemesi için de tarımın sürdürülebilir olması lazım. Sürdürülebilirlikten neyi kastediyoruz? Ben bitki ıslahı çalışıyorum. Bugüne kadar ne yapıyorduk? Hep verim, verim, verim. İşte birçok tabii ki bugün kültür hayvanında baz alalım. Ne yapıyoruz? 50 kilo süt alıyoruz. Bundan bazı özellikler uzaklaştırıyoruz. Yani bu hayvanları daha hassas hale getiriyoruz. Biz de bitkilerde ne yazık ki biraz bunu yaptık. O zaman ama sürdürülebilir dediğimizde tamam verim olacak, kalite olacak ama aynı zamanda çevre koşullarından fazla etkilenmeyen, çok fazla girdi istemeyen bir tarım şekline dönmemiz lazım. Tarım şekline meydan. Biz bugün bunu beraber katılımcılarla beraber sürdürülebilir hale nasıl tarımımızı getiririz, neler yapmamız gerektiği konusunda çalışmaları anlatmaya sizlere çalışacağız. Gerçekten bizler bile bazen tarımın önemini yeterince kavrayamıyoruz. Bu nedenle artık tarımı sürdürülebilir hale getirmemiz lazım hep beraber. İşte bize bazen burada üreticilerimiz de var. Bazen diyorlar ki ya boş ver hocam dayanıklılığını falan bize bir ton verecek çeşidi ver. Biz ilacı basarız, gübreyi basarız, bunu hallederiz. Ama bu çözüm değil artık. Bakın hep beraber bunu hep beraber bir rotaya koymamız lazım.
Bu çalışmaların sonuçta özellikle %95 gibi kuru tarım yapan bir ilimizde İklim değişikliğinin, kuraklığın, toprak bozulmasının ne kadar önemli olduğunu bizzat yaşıyoruz. Ve çiftçilerimiz de yaşıyor. Biz il müdürlüğü olarak çiftçilerimizi adapte etmeye çalışıyoruz. Çalışmalar yapıyoruz. Kurağa toleranslı bitkiler yetiştirmeye çalışıyoruz. Toprağa direkt işlemesiz tarım uygulamaya çalışıyoruz. Bunların amacı gelişen ve değişen iklim koşullarına adaptesi olmak.